Dünyanın önde gelen deniz hukukçuları güvenli, emniyetli ve sürdürülebilir denizcilik için İstanbul'da bir araya geldi. Her yıl farklı bir ülkenin ev sahipliğinde gerçekleştirilen Okyanus Hukuku ve Politikası Konferansı'nın kırk altıncı yıl etkinliği İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın ana sponsorluğunda ve Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezi'nin ev sahipliğinde düzenleniyor. Güvenli, emniyetli ve sürdürülebilir denizcilik temasıyla İstanbul Sheraton Ataköy Otel'de iki gün sürecek etkinlik yirmi bir Eylül Perşembe günü DEHUKAM Yönetim Kurulu üyesi ve Adalet Bakanlığı Müşaviri Zekeriya Birkan, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Recep Düzgit ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürü Ünal Baylan'ın açılış konuşmalarıyla başladı. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Düzgit, yurt dışındaki önemli bir toplantı nedeniyle konferansın açılışına katılamayan İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve DEHUKAM Yönetim Kurulu üyesi Tamer Kıran'ın selamlarını ileterek konuşmasına başladı.
I would also like to convey the greetings of the chairman of our board of directors, Mister Tamer Kıran, who could not attend today's opening session due to a series of important meetings abroad.
Bu gibi uluslararası konferansların denizci her ülke için büyük önem taşıdığını belirten Düzgit, konferans sunumlarının ve çıktılarının önümüzdeki yıllarda okyanus hukuku ve politikalarının şekillenmesinde büyük rol oynayacağına inandığını söyledi. Açılış konuşmalarının ardından Ürdün eski Başbakanı Awn Al-Khasawneh moderatörlüğünde Doğu Akdeniz'de işbirliği konulu panel düzenlendi. Program daha sonra sürdürülebilir denizcilik ve kıta sahanlığı başlıklarıyla düzenlenen iki panelle devam etti. İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın destekleriyle düzenlenen Okyanus Hukuku ve Politikası Konferansı yirmi iki Eylül Cuma günü düzenlenecek oturumlarla sona erecek.